İsias davası heyetinin toplantısı az önce tamamlandı. Yanımızda Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan ve Kıbrıs Türk Barolar Birliği Başkanı Hasan Esendağlı var. Kısa değerlendirmelerini rica edeceğiz. Evet Başkan.
Evet, teşekkür ediyorum. Biz aslında 6 Şubat büyük felaketten, depremden sonra Kıbrıs Türk Barolar Birliği Başkanımızla hemen irtibatlandık. Bu konudaki hassasiyetlerini ilk günden itibaren biliyoruz. Barolar Birliği'miz gerçekten Kıbrıslı çocuklarımızın yaşadığı trajedinin en azından adaletin tesisi noktasında gerçekten hepimizi tatmin edecek bir karar çıkması için çok büyük bir çaba yürütüyor. Bizi de bu anlamda beraber mesleki bir dayanışmayla bu işin çözümüne dahil etmek istediler. Hemen kabul ettik tabii ki. İlk günden itibaren Kıbrıs Türk Barolar Birliği ile Türkiye Barolar Birliği bu konuda tam bir dayanışma ile bu sürecin adil bir yargılanma neticesinde ilgililerin en ağır şekilde cezalandırılması için büyük bir çaba yürütüyoruz. Bu kapsamda devam eden soruşturma sürecine etkin şekilde dahil olduk. Oluşturduğumuz bir avukat heyeti var. Alanında uzman avukatlar, akademisyenler. Bu heyetle birlikte çalıştık. İlk duruşma bilindiği üzere 3 gün devam etti. Orada da yine etkin şekilde heyetimiz tarafından konuya ilişkin önemli unsurlar ortaya çıkartılmaya gayret edildi. Çapraz sorguda konunun maddi gerçeğin ortaya çıkması anlamında önemli unsurların altı çizildi. Bundan sonraki süreçte de heyetimiz yine Kıbrıs Türk Barolar Birliği ile ve özellikle çocuklarını kaybeden, hepimizin çocukları onlar, çocuklarını kaybeden ailelerin muazzam bir birliktelik sergiledikleri bu ortamda onları Türkiye'den bu davaların sonucunda uğurlarken gerçekten adaletin tesis edildiğini hissetmelerini sağlayarak uğurlamak istiyoruz. En büyük hedefimiz, temennimiz bu yönde. Bugün de buna ilişkin bir koordinasyon toplantısı gerçekleştirdik. Bundan sonraki yol haritasını belirledik. Etkin şekilde tüm unsurlarımızla beraber bu davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Evet Sayın Esendağ. Şimdi bu mahkemenin verdiği 20 günlük sürenin dolması hafta kaldı. Bizim bilirkişi raporuna sunmamız için gereken bilgiler, belgeler toplanıyor. Bu aşamada ne durumdayız?
Evet, zaten bugünkü toplantının esas gayesi avukat ekiplerimizle birlikte bir araya gelerek Başbakanımızın koordinasyonuyla çok geniş katılımlı bir toplantı gerçekleştirdik ve mahkemenin bilirkişi raporu hazırlık sürecine ne şekilde katkı koyacağımıza ilişkin teknik bir çalışma yaptık. Gayet faydalı, verimli bir çalışma oldu. Belli sonuçlar çıktı. Görev bölümleri yapıldı.
Erinç Başkanımın belirttiği gibi depremin olduğu günden beri bu yargısal süreçle alakalı bizimle göstermiş oldukları dayanışma, bu dayanışmanın neticesinde Türkiye'de bugüne kadar yargı sürecini hatasız, eksiksiz bir şekilde takip edebiliyor oluşumuz, devletimizin bu konunun arkasında tek bir parça olarak duruyor olması, toplumumuzun bu konuda tam bir duygu ve fikir bütünlüğü içerisinde hareket etmesi, ailelerin muazzam dirayetli duruşu sonuçlarını vermeye başladı. Süreç çok sıkı bir şekilde en üst elden takip ediliyor. Bugün çok kısa bir süre içerisinde bu toplantı organize edildi. Türkiye Barolar Birliği, Erinç Başkan'ın şahsiyetinde en üst seviyede burada temsil edildi. Diğer tüm avukat arkadaşlarımız burada, milletvekillerimiz, bakanlarımız hepsi burada. Dediğim gibi bu hem davanın arkasında durma noktasındaki pozisyonu teyit ediyor sürekli olarak, hem de gerçekten teknik çalışmalar da yapılıyor davanın ilerleyişiyle ilgili. Şu anda herkes görevini aldı, iş bölümünü yaptı ve dağılıyoruz artık. Bilirkişi raporundan sonra zaten 26 Nisan'da duruşmalara devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun. Evet, İsias heyetinin toplantısı bugün Lefkoşa'da yapıldı, tamamlandı. Mahkemenin taraflara sunduğu 20 günlük sürenin tamamlanmasına bir hafta var. Bütün yazılı ve görsel dokümanlar toplandı, toplanıyor. Onların çalışmasının koordinasyonu için bir araya gelen heyet güçlü mesajlar verdi. Biz İsias dosyasını takip etmeye devam edeceğiz.